Merhabalar, <clears throat> iyi olduğunuzu umuyor. İyi dileklerimi gönderiyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı ve AKP'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu Allah'ın bir lütfudur dediği 15 Temmuz darbe girişiminin üzerinden tam 5 yıl geçti. Bugün 5. yıl dönümü ve bugün Türkiye'de 15 Temmuz demokrasinin Kurtuluş Bayramı olarak kutlanıyor. Sadece Türkiye'de de değil, Türkiye'nin dış temsilciliklerinde, diplomatik misyonlarında 15 Temmuz demokrasi şölenleri düzenleniyor. Demokrasi kutlamaları yapılıyor. Basın açıklamaları yapılıyor, konferanslar, paneller düzenleniyor. Televizyonlarda belgeseller, filmler yayınlanıyor, gazetelerde yazı dizileri çıkıyor. Yoğun bir bombardıman altında Türkiye demokrasinin kurtuluş gününü kutluyor. Aslında 15 Temmuz 2016'dan sonra Türkiye'de demokrasinin kırıntıları bile ortadan kaldırıldı. Bunu herkes biliyor. Bazı kırıntılar vardı, onlar da kaldırıldı. Kaldı ki 15 Temmuz'dan sonra Türkiye'de demokrasi istemek bile suç sayıldı. Ama gelin görün ki bugün demokrasi bayramı kutlanıyor. Demokrasi şölenleri düzenleniyor. Türkiye demokrasisini kutluyor. Yakışır. Cumhurbaşkanına da, yardımcısına da, Türkiye'nin siyasal egemen dinamiklerine de yakışır. Ne diyelim. Ama gerçekler var. Biz gerçekler üzerinden biraz konuşmaya devam edelim. Bir türlü aydınlatılmayan gerçeklerin üzerindeki sis perdelerini şöyle bir aralamaya çalışalım. 15 Temmuz'un aslında kimler tarafından nasıl organize edildiği tam olarak ortaya çıkmadı. FETÖ'cü bir darbe girişimi, Fethullahçı cemaatin bir darbe girişimi olarak hafızalara kazındı ama FETÖ ile beraber kimlerin hareket ettiği, siyasi ayağında kimlerin olduğu çok da ortaya çıkarılmadı. Çıkarılmasına da izin verilmedi. FETÖ'cü gazeteleri izliyorum. FETÖ'cü gazetecilerin YouTube'da yaptığı yorumlar var, yazdıkları yazılar var. Onlar bile Fethullah Gülen'in kendisinin bile ne olduğunu tam anlayamadığını söylüyorlar. Bugün bile Fetullah Gülen ne olduğunu tam anlayamamış diyorlar. Öyle bir oyun oynanmış ki, öyle bir tuzak kurulmuş ki Fethullah bile kendisine gelememiş aradan 5 yıl geçmesine rağmen. Osmanlı'da oyun çoktur derler. Anlaşıldığı kadarıyla Türkiye'de Osmanlı'dan daha çok oyun yeteneği varmış.
2014-2015 gelindiğinde Türkiye'de bir darbe girişimi olacağı söylentileri ayyuka çıkmıştı zaten. Nedenleri çok belliydi. Türkiye 2014 Eylül Milli Güvenlik Kurulu'nda Kürt Hareketi'ni, 2015 2 Ocak Milli Güvenlik Kurulu toplantısında ise Fetullah Gülen cemaatini tasfiye etme kararı almıştı. Kürt Hareketi ile ilgili alınan karar çökertme planıydı. Simülasyonu bile yapılmıştı. Çökertme planını ben o dönem yazdım. Kobani olaylarından sonra toplanan Milli Güvenlik Kurulu'nda çökertme planı kararı alınmış, simülasyonu da yapılmıştı. Şehirlerin nasıl bombalanacağı, kaç kişinin tutuklanacağı, kimlerin nerede nasıl enterge edileceği, ne kadar insanın göçe zorlanacağı net olarak ortaya konulmuştu ve bunun simülasyonları yapılmıştı. Şehir savaşlarına ilgili hazırlıklar 2014'te Milli Güvenlik Kurulu kararında zaten ayrıntılarıyla tartışılmış ve karara bağlanmıştı. Fetullah Gülen hareketiyle ilgili de 2 Ocak 2015'te Milli Güvenlik Kurulu'nda tasfiye kararı almıştı. Ama ne gariptir ki Fetullah Gülen'le ilgili tasfiye kararı alanlar aynı zamanda Fetullah Gülen'le ilişkiye de geçmişlerdi. Fetullah Gülen'le doğrudan ilişkiye geçen kişilerin başında ise Hulusi Akar vardı. Hulusi Akar, Fetullah Gülen'in çok güvendiği bir ekibi Pensilvanya'ya göndermiş, onun kampüsüne yerleştirmişti ve onlar üzerinden günübirlik görüşüyorlardı. FETÖ'cü gazeteciler Hulusi Akar'ın Fetullah Gülen'e özel üniformasını hediye olarak gönderdiğini bile söylüyorlar. Zaten 2015'te Fetullah Gülen cemaati ile Türk Genelkurmayı arasında sorunların çözüldüğü, Ergenekon balyoz davasıyla başlayan sıkıntıların giderildiği, cemaatin Genelkurmay'a öz eleştiri verdiği ve ortak hedefleri Erdoğan'a karşı harekete geçtiği söyleniyordu, yazılıyordu, çiziliyordu. Yurt dışındaki FETÖ'cüler dönüş tarihlerini bile sosyal medyadan duyurur olmuşlardı. O dönemde bazı Kürt siyasetçiler de Erdogan işte Haziran'da gidecek, Mayıs'ta gidecek, Erdoğan'ın siyasal ömrü kalmadı, Türkiye Erdoğan'sız bir döneme hazırlanmalıdır gibi değerlendirmeler yapıyorlardı. Bir darbe girişimi olacağı belliydi. Fethullah'ın Erdoğan'ı devireceği beklenmekteydi. Ancak ne olduysa tersi oldu. Marmaris'te otelde dünyadan habersiz bir şekilde tatil yapan, darbe girişimini de eniştesinden öğrenen Erdoğan, Kendisine darbe hazırlamakta olan Fethullah ters yüz etti. Ne olduysa FETÖ'cüler değil, Erdoğancılar, Erdoğan'ın arkasındaki güçler kazandı. Ne olduğunu kamuoyu çok bilmiyor, bilenler açıklanmıyor. Hulusi Akar'ın, Genelkurmay'ın, istihbaratın nasıl bir plan hazırladığı, FETÖ'cülerle nasıl ilişkiler kurulduğu ve bu sürecin denetimde, kontrolde nasıl yürütüldüğü çok bilinmiyor. FETÖ'cüler anladıkları kadarıyla söylemeye, anlatmaya çalışıyorlar ve burada Türk ordusunun imamı olan Fethullah Gülen'in de sağ kolu olan Adil Öksüz'e işaret ediyorlar. Adil Öksüz'ün iki taraflı çalıştığını söylüyorlar. Ama şu Türkiye, Fethullah Gülen cemaati ve Kürt hareketini tasfiyeyi önüne koyan Türkiye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyordu. Çünkü normal parlamenter sistemin demokratik hukuk kırıntıları içerisinde bu mücadeleyi yürütmeleri mümkün değildi. Anayasayı, bütün kanunları, nizamı askıya almaları, bir kenara atmaları ve çıplak devlet şiddetiyle bu kesimlerin üzerlerine gitmeleri gerekiyordu. Bunun için de bir gerekçeye ihtiyaçları vardı. 15 Temmuz onlara bu gerekçeyi fazlasıyla yarattı. Erdoğan'ın Allah'ın lütfudur dediği budur zaten. Ondan sonra ne oldu? Bugün demokrasi bayramını kutlayan Türkiye 15 Temmuz 2006'dan sonra ne yaptı? Tam 500 bin insan gözaltına alındı. 100 bin insan işinden oldu. 35 bin insan tutuklandı. Kayıplar var, gözaltında işkenceler var, yurt dışına kaçan on binlerce insan var. Mallarına, mülklerine el konulanlar var, kapatılan kurumlar var, basın yayın organları var, dernekler var, iş insanı örgütleri var. Öte yandan yerle bir edilen şehirler var. Cizre'de diri diri yakılan gençler var. Tutuklanan belediye başkanları, milletvekilleri, parti eş genel başkanları var. Toplama kampına çevrilen cezaevleri var. İşgal edilen Afrin var, işgal edilen Grisipi var, Serikani var. Suikastlerin, operasyonların düzenlendiği medya savunma alanları var. Orduların sınır dışında harekat yürüttüğü bir Türkiye gerçeği var. Anlaşıldığı kadarıyla Türkiye içeride ve dışarıda bir savaş konsepti üretmişti. Düğmeye basmak için böyle bir girişime ihtiyacı vardı. Bu ihtiyacı da kontrollü bir biçimde FETÖ'yü de kullanarak hayata geçirdiler.
Ve FETÖ'yü kısa sürede tasfiye de ettiler. Aslında 2018'e gelindiğinde FETÖ'den bir eser kalmamıştı. FETÖ zaten kitle hareketi olan, güçlü direnme dinamikleri olan bir hareket değildi. Kadro hareketi. Orduda, istihbaratta, poliste, bürokraside, iş dünyasında kadroları vardı ve bunlar tasfiye edildi. Kaçan kaçtı, kaçmayan yakalandı. Yakalananların birçoğu itirafçı oldu. FETÖ teslim oldu, tasfiye edildi. FETÖ bir engel olmaktan çıkarıldı. Ama buna rağmen bu süreç devam ediyor. Türkiye olağanüstü hal uygulaması içerisinde kararnamelerle tek adam rejiminin keyfiyeti içerisinde bu savaşı sürdürüyor. Niye? Çünkü Kürt hareketini tasfiye edemediler. Niye? Kürt hareketini çökertemediler. Niye? İçeride yeni rejimi inşa etmeyi tamamlayamadılar. Dolayısıyla bu süreç devam edecek. Demokrasi kutlamaları içeride dışarıda göz boyamak için, kitleleri manipüle etmek için, sürdürdükleri bu savaşı gizlemek için yapılıyor. Demokrasiye karşı, özgürlüklere karşı, insanlığa karşı bir savaş yürütülüyor. Ve bu devam edeceğe benziyor. Türkiye'de eğer ciddi kırılmalar olmazsa, ciddi alt üst oluşlar, iç savaş, darbe yaşanmasa, 15 Temmuz sonrası girilen bu yol devam edecek. Erdogan rejimi ve müttefikleri bu yolda ilerlemeyi sürdürecekler. Ve bunu yine her türlü hakkı, hukuku çiğneyerek, her türlü değerleri yerle bir ederek sürdürecekler. Dolayısıyla 2015-2016 süreçlerini aydınlatılmadan Türkiye'nin girdiği yeni yolun parametreleri, yeni rejimin karakteri ortaya konulmadan 15 Temmuz'u anlamak da çok mümkün değil. Türkiye'nin bugün alayı balayıyla kutladığı demokrasi şöleni, özünde demokrasinin, özgürlüklerin, barışın, bir arada yaşamanın, demokratik bütün değerlerin boğazlandığı bir gündür. Kirli, karanlık planların yapıldığı, hayata geçirildiği bir gündür. 15 Temmuz Türkiye'de bir dönüm noktasıdır. Ama Kürtlere karşı, Kürtlerin özgürlüğüne karşı, Kürtlerin demokratik iradesine karşı kurulmuş çok büyük ama çok büyük bir tuzaktır, bir tezgahtır, bir saldırı aracıdır. Böyle görmek, böyle yaklaşmak gerekiyor diye düşünüyorum.